Namlusu uzun olduğu için gelen giden namluya çakıyor. Namluya çakınca benim bir amacım kalmıyor ki, 36 saniye bana boş yere zarar veriyorlar ya. Anam! Lan! Aha geri zekalı kafasız. Puh! Elis sen ne yapıyorsun? Bekle, acele etme ya. Sen git başka tura at neyse. <laughs> Neyse hadi. Bu ne ya? Gidebilirsin sonra yerim oğlum. Yuhuu! Bombaları bırak abi önüne. Tamam bıraktım, patla. Are you kidding me bro? Aga tekrar atacağım çünkü benim son bombam zaten. Bombayı bıraktım. Tam bomba çok güzel gitti. İşte böyle. Bombayı var ya adamın ağzına soktum, ağzına. Ya. P36. Aga bas. Aga tırmanırsın sen ya. Yapma. Yüzümü kara çıkarma. P36'yı vurmam lazım. Aga 80 kilometreye kadar düştün mü ya? Şimdi ben bak. Ben. Ben drone'u pushlayacağım.
Kanka, kanka. 3x ya da holo lazım acil. Acil kanka. Helalsin. Diğer başka bir adam daha var.
Nerede?
Geliyor burada.
Geldi.
Burada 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 burada. Çok iyisin sen. Hemen kaldır.
Zika evet o var bende. Oy oy oy. Ya 109 siktir git abicim. Aga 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 aga. Yes. Haydi gidelim. <laughs> İşte bu. <laughs> Yes. <laughs> Çağrı Neci ne zaman dönüşün abi? Hayırlısını bir 10